Meleklerin yıkadığı, meleklerin guslettirdiği yiğit bir sahabinin babasından bahsediyoruz. Bu zat çok ibadet ederdi. Hiçbir dini düşünceyi benimsememişti. Ne Hristiyanlığı, ne Yahudiliği, ne de başka bir şeyi. Benimsemediği için Hanif olarak bilinirdi. Çok ibadet ettiği için de rahip olarak nitelendirilmişti toplum içerisinde. Allah Resulü bu zatın rahip olan lakabını fasık olarak değiştirmişti. Fasık diyordu buna. Niye? Bile bile gerçeği inkar ettiği için. Bile bile hakka kulak tıkadığı için. Bile bile haset ve kıskançlıktan dolayı Allah Resulüne tabi olmadığı için. Efendimiz hicret etti Medine'ye, bu zat karşı oldu. Yıllar yılı karşı oldu. Hicretin 3. senesi Allah Resulü 700 yiğidiyle Uhud'un meydanında, karşı tarafta 3000 müşrik asker ve biri savaş meydanının ortasına doğru yürüyor. Yürüyen kim biliyor musunuz? Bu şahıs Ebu Amr. Demiş ki Mekkelilere, Medineliler beni çok iyi tanır. Özellikle Evs kabilesi. Şimdi ben Uhud'un meydanında öyle bir konuşma yapacağım ki Muhammed'in ordusunu darmadağın edeceğim. O zannediyor ki kimliğini ve ailesini kullanarak imanın bir araya getirmiş olduğu o cemaati yıkabilecek. Çıkıyor Uhud'un meydanına doğru ve bağırıyor. Ey Evs topluluğu, beni tanıdınız mı? Ben sizin ulularınızdan Ebu Amr'ım. Hiçbir ses yok Müslümanlar tarafından. İkinci kez söylüyor aynı cümleleri, ses yok. Üçüncü kez söylüyor, Evs'ten bir yiğit önüne doğru çıkıyor ve şunu söylüyor. Evet, seni tanıdık. Sen Allah Resulü'nün lisanıyla fasık olmuş bir adamsın. Allah senin gözünü kör etsin diyor.
Şok oluyor Ebu Amr. Daha dün ne dedilerse tabi olduğu olan kavmi şimdi değişmiş. Şimdi ona tabi olmuyor. Ebu Amr eli boş geri dönüyor. Hiçbir şey almadan. Ve o ara Hanzala Allah Resulü'nün önüne geliyor. Ya Resulallah, müsaade var mı? Babamı ben öldüreyim diye. Öz babasını kendi elleriyle öldürmek için Allah Resulü'nden izin istiyor. Efendimiz müsaade etmiyor. Hayır diyor. Hayır. Ve o savaşta işte Hanzala şehit olup o payeye, o değere, o yüce rütbeye erecek. Ve yine bu savaşın sonunda Allah Resulü, hatırlayın, Uhud'un yamaçlarında bir çukura düşecek. Çok zor haller yaşayacak. O çukuru kazan kimdir biliyor musunuz? Yine bu şahıs. Ebu Amr'dır Allah Resulüne o tuzağı kuran. Uhud'dan sonra Ebu Amr yeniden Medine'ye döndü. Efendimiz hiçbir şey söylemedi ona. Ve İslam'ın siyasal gücü artmaya başlayınca Ebu Amr baktı ki artık Muhammed'in önünde durulmayacak. Ve geldi, iman ettiğini söyledi. Aslında iman etmemişti. Nifak üzereydi. Nifak üzere Allah Resulüne iman ettiğini söyledi. Ve tarihe Mescid-i Dırar diye geçen nifak üzere mescidin banilerinden birisi de bu zat oldu. Ve bu hal üzere de bu zat öldü. Bakın, yıllar yılı Haniflik ile başlayan hayat sürecini Haniflik ile noktalandıramadı. İşte o insanlardan bir tanesi buydu. Bir diğeri Ebu Kays İbni Eslet. Asıl ismi Haris ya da Abdullah'tır derler. Aslen bu şahıs Mekkeli ve nübüvvetin ilk yıllarında Allah Resulü ile birkaç kez teması olmuş. Daha öncesinde Mekke'de meşhur Hanif Zeyd İbni Amr'la temasları olmuş. Zeyd İbni Amr'la tevhid üzere beraberce şiirler söylemişler. Ama Efendimiz miladi 610 yılında Mekke'de nübüvvetini ilan edince ne acıdır ki bu insan da Allah Resulüne en fazla karşı olanlardan birisi olmuş. Efendimiz defaatle onu davet etmesine rağmen o kabul etmemiş. Ve nübüvvetin ortalarına doğru, Mekke döneminin ortalarına doğru bu şahıs Medine'ye hicret etmiş. Medine'ye gelmiş, Evs kabilesinin içerisine girmiş, Evs kabilesinin şairi ve hatibi olmuş.
Allah Resulü nübüvvetin 13. yılın sonlarında Medine'ye hicret edince bu şahısla Medine'de de karşılaşmış ve birkaç kez temasları olmuş. Allah Resulü defaatle bu şahsı bu yeni dine, yani Hanifliğin bir devamı ve kemal noktası olan İslam'a davet etmiş. Ama her seferinde bu şahıs kapıları kapamış. Bir gün Allah Resulü nasıl şeyler söylediyse Ebu Kays'ın yüreği biraz olsun İslam'a açılmış. Tamam demiş, bırak beni düşüneyim. Düşünüp öyle gelip sana kararımı söyleyeyim. Dışarıya çıkmış, İbn Selül onu yakalamış. Münafıkların reisi ve çeşitli telkinlerde bulunarak iman yolunda açılan yüreğini yeniden inkar yolunda kapatmış. Ve hicretin 1. yılında bu şahıs bahtsızlardan olarak ölüp gitmiş. O da eline geçirdiği fırsatı, yakaladığı o büyük ikramı ne yazık ki güzellikle noktalayamamış. Bu da ikinci bir şahıs. Üçüncü bir şahıs Ümeyye İbni Ebi Salt. Ümeyye İbni Ebi Salt için çok şey söyleriz. Orijinal bir şahsiyettir o günün dünyasında. Birçok açıdan aslında değerlendirmeye tabi tutulması gereken bir şahsiyettir. Ama ben birkaç cümleyle geçeceğim. Bu şahıs Hanif'ti. Öyle şiirler okurdu ki Allah Resulü bile onun şiirlerinden etkilenir. Onun şiirlerindeki tevhidi mesajları överdi. Bir gün ashabın yanında Ümeyye İbni Ebi Salt tevhide ait bazı mesajları içeren şiirler okuyunca Allah Resulü şöyle dedi. A'mene şi'rehu kefere kalbehu. Şiiri iman etmiş, kalbi ise inkar etmiştir. Şiirlerinde iman, yüreğinde ise inkar vardır diyordu Allah Resulü. Ve böyle bir zata sahabe bir isim takmıştı, bir lakap. Neydi biliyor musunuz? Aduvullah, Allah'ın düşmanı. Şiirleri iman etmiş, imanın hakikatlerini diliyle, şiirleriyle ifade eden bir şahsiyete sahabe aduvullah diyordu. Niçin dostlar? Niçin olduğu belli. Bu üç şahsiyetin de ortak bir yönü var. Üçü de Allah Resulü'nü kabul etmemelerinin temelinde yatan şey hasettir. Ve haset Allah'a düşmanlıktır işte. Haset haşa Allah'a sen bilmiyorsun demektir. Haşa. Haset Allah'a hesap sormaktır. Onun için sahabe aduvullah diyor buna işte.
Haset nedir? Niye onda var? Niye bende olmasın? Onda olanı kıskanmak, onda da olmasın mantığını sürekli içinde taşımak. Ona onu veren kimdir? Allah'tır. Sen onda olanın hesabını kime soruyorsun? Allah'a mı soruyorsun? Hasede kapı açan Allah'a düşman olduğunun bilincinde olsun işte dostlar. Böyle önemlidir. Ve haset insanı böyle bir noktaya getirir. Bu üç şahsiyet de biliyorlardı. Allah'ın Resulü gelen son nebidir ve onun hususiyetleri son nebinin hususiyetleridir. Ama bir türlü iman etmiyorlardı. İçlerindeki o hasetten dolayı. İşte ikinci kesimi oluşturanlar da böyleydi. Yani nübüvvete ermelerine rağmen, böyle bir ödüle ve nimete kavuşmalarına rağmen yine de ellerinden fırsatı kaçıran, bu nimetin şükrünü eda edemeyen bahtsızlardı. Bunlar da ikincileri. Ya üçüncü kesim, nübüvvete erip hanifliklerini İslam'la kemal noktasına taşıyan. Böyleleri de vardı. Peki kimdi böyleleri dostlar? En başa hanımlar aleminin sultanı olan Hazreti Hatice'yi yazın. Hatice validemiz böyleydi. En başa Allah Resulü'nün yanından bir an olsun ayrılmayan, işin başında da sonunda da sağının adamı olan, Hira mağarasında iner inmez Allah Resulüne iman edenlerden biri olan, Sevir'de yoldaşı olan, son güne kadar sırdaşı olan Hazreti Ebu Bekir'i yazın. O da onlardan biriydi. Ali'yi de yazın, o da onlardan biriydi. 10 yaşındaydı Ali. Değil şirk hayatına, rüyalarına dahi girmemişti. Hanif olarak doğmuş, Hanif olarak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile tanışmış, Hanif olarak da vefat etmiş bir şahsiyetti İmam Ali. Onun için onu biz andığımız zaman diğerlerinden farklı olarak kerremallahu vechhe deriz. Allah yüzünü kat kat ikramlandırdı. Kat kat ona ödül verdi. En başta da ödül Hanif olarak yaşayıp Hanif olarak ölmesiydi.
Ve Haniflerin şahı olarak da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yazın. O da Hanifti. O da Hanifti Ali gibi. O da Hanifti ilk günden son güne kadar. O da Hanifti nübüvvetin öncesindeki 40 yıllık hayatı boyunca. Asla şirke kapı açmadı. Asla başka bir dine, dinin herhangi bir düsturuna ve ilkesine kapılmadı. Asla rüyalarına dahi böyle bir şeyi konuk etmedi. Kaynaklarımız çok güzel bir rivayet anlatırlar dostlar. Allah Resulü 23 yaşında Hazreti Hatice'nin kervanıyla Şam topraklarında, yanında da Allah Resulü'nün her halini gözetleyen Meysere'nin bulunduğu bir kervanda. Efendimiz gidiyor. 23 yaşında bir delikanlı. Satıyor, alıyor. Pazarda herkesi kendine hayran bırakıyor. Uzaklardan Yahudi bir tüccar Allah Resulü'nü gözlüyor. Bu sıradan bir insan değil diyor. Ne kadar kolay ticaret yapıyor. Kolay ticaret mi yapıyor Allah Resulü? Evet dostlar, Allah Resulü kolay ticaret yapıyor. Peki pazarlık sünnet değil miydi? Niye kolay ticaret yapıyor? Niye Allah Resulü 3 kuruş için saatlerce tartışmıyor? Pazarlık sünnettir, Allah Resulü de yapmıştır ama inanın bizim yaptığımız gibi değil. Pazarlığın sünnet olmasından daha büyük bir sünnet var ticari alanın. O da nedir bilir misiniz? Semahattır, semahat. Yani kolaylıktır. Allah Resulü'nün hayatında da semahat bir Müslüman tüccarın hayatında olması gereken en temel ilke olarak en başta kayıtlıydı. Satarken de alırken de alıcıyı da satıcıyı da zorda bırakmamaktır semahat. Yalan yere yemin ettirmemektir semahat. Yemine zorlamamaktır tarafları semahat. Var mı bunun bir yolu, bize bir ikram edebilir misin diyecek kadar pazarlığı kadrinde bırakmaktır semahat. Ve o Yahudi tüccar Allah Resulü'nü seyrediyor. Bakıyor ki bu sıradan biri değil. O kadar rahat satıp alıyor ki bu insanla bir tanışayım diyor.
Gidiyor ve Allah Resulü'nün sattığı bir mala talip oluyor. Bunu bana sat diyor. Efendimiz tamam diyor. Ne kadar? Şu kadar diyor. Hayır diyor, bana indirim yapacaksın. Efendimiz indirim yapıyor. Olmaz diyor, bana biraz daha indirim yapacaksın. Efendimiz biraz daha ediyor. Olmaz diyor, bana yemin edeceksin Lat'ın ve Uzza'nın üzerine ki ben bu malı senden satın alabileyim. O anda Allah Resulü'nün hali değişiyor. 23 yaşında gadaplanıyor ve biraz önce ticaret yaparken bile tebessüm dağıtan o mübarek veçhe bir anda gadaplanıyor. Ve dönüyor o Yahudi'ye diyor ki bugüne kadar hayatımın hiçbir anında senin söylediğin o nesnelere yemin etmediğim gibi bundan sonra da yemin etmeyeceğim. Hanif değil de nedir dostlar? İşte haniflik budur. Yahudi şok oluyor. Anında bırakıyor Allah Resulü'nü, Meysere'nin yanına koşuyor. Kim diyor bu, kim? Bunu bana bir anlat diyor. Meysere ondan önce hayran olmuş o şahsiyete. O anlatıyor onunla ilgili bilgileri. Yahudi o halde pazarı terk ediyor. İşte Allah Resulü de böyle bir hanifti. O da haniflik ile başlamış, İslam ile de o yolculuğunu en kemal noktasına taşımıştı. İşte böyleydi Hanifler. Demek ki üç kesimde bahsetmiş oluruz Hanifler dediğimiz zaman. Nübüvvetten önce yaşayıp İslam üzere, fetret döneminde tevhid üzere vefat edenler. Nübüvvete kavuşup iman etmeyip inkar üzere ölenler, nübüvvete kavuşup nübüvvet ile birlikte hanifliklerini İslam ile kemal noktasına taşıyanlar. Bunu dediğimiz zaman dostlar işte o zaman daha iyi anlarız. Şu anda Kur'an'daki hanif ifadelerinin samimi Müslümanlık dediğimiz zaman nasıl bir şeyi kastetmiş olduğumuzu. Derinliğine Müslümanlık, samimi, sağduyuya uygun, hiçbir şekilde, hiçbir durumda değişmeyen derinliğiyle ayakta duran İslami bir düşüncedir haniflik. Başladığı noktayla vardığı nokta böyleydi hanifliğin. Peki ya sabilik? Onu da birkaç cümleyle anlatayım müsaade edersiniz. Sabiliği Kur'an bize haber verir dostlar. 3 ayette.
Maide 69. ayette, Bakara 62. ayette, Hac 17. ayette. Bakara 62. ayette ve Maide 69. ayette Allah dört önemli dini çevreyi sayar bize. İman edenleri, Yahudileri, Hristiyanları ve Sabileri. Dört çevreyi sayar. Hac 17. ayette ise bu dört çevre iki ilave iki çevre daha yapar. Altı çevreyi birlikte sayar. Yani iman edenleri sayar, Yahudileri sayar, Hristiyanları sayar, Sabileri sayar, müşrikleri sayar, Mecusileri sayar. Altı tane dini çevreyi sayar. Sadece Kur'an'ın andığı sabilik bu üç ayettedir. Ve bu düşüncenin temellerine dair bir açılımda da bulunmaz. Neye inanırlar, nasıl inanırlar, kimlerdir, ne anlama gelir sabilik, böyle bir şey yok. Sadece bir dini çevre olarak sayar. Böyle olunca da yorum üstüne yorum yapılır sabilikte. En fazla yorumları da müsteşrikler yapar. Sebebi nedir bilir misiniz? Sebebi vahyin mahiyetine dair bir şüphe duydukları için acaba sabilikten vahyin mahiyetine ve kaynağına dair kendimize bir malzeme çıkarabilir miyiz diye sabiliği araştırdıkça araştırırlar. Ama hiçbir şey bulamazlar. Biz onların o ön yargılardan oluşturdukları düşüncelerini burada anmayacağız. İhtiyaç da duymuyoruz. Bizim daha önemli kaynaklarımız var elhamdülillah. Onlara müracaat ediyoruz. İlk kaynaklara, sonraki nesillerin nitelendirmelerine ve bakıyoruz ki
İslam tarihi boyunca sabilik 6 farklı şekilde anlaşılmış. 6 tane farklı çevre olarak anlaşılmıştır sabilik. Nedir bunlar? Birincisi şu. Mesudi isimli alimimiz sabiliği haniflikle eş anlamlı kullanmıştır. Demiştir ki aynı. Haniflikle sabilik iki şeydir, iki farklı nitelendirme de olsa aynı şeydir. Ve bir açılım getiriyor. Aslında diyor aynı şey dedim ama aynı şeyden kastım İran ve Roma içerisinde yaşayıp İran'ın ve Roma'nın dinlerine tabi olmayıp tevhid üzere yaşayan ilk Haniflerdir. Bu açılımı güzel. Bu açılımından bir şeyler çıkarabiliriz. Ama bizzat eş anlamlı görmek doğru değil. Çünkü eş anlamlı olsaydı eğer Kur'an'da buna işaret eden bir açılım olmalıydı. Böyle değil.
Dolayısıyla Mesudi'nin bize göstermiş olduğu o örneği, yani ilk Hanifler Roma ve İran topraklarında tevhid üzere yaşayanlar ayrıntısını bir tarafa koyalım, bu maddeyi geçelim. İkincisi şunu demişlerdir. Sabilik mecusilikle eş anlamlıdır. Bunun kabul edilecek hiçbir tarafı yok. Çünkü Kur'an buna itiraz eder. Hac suresinin 17. ayetinde ne dedik? 6 farklı dini çevreyi sayıyor. İşte 6 çevre içerisinde Sabiliği ayrı sayıyor, Mecusiliği ayrı sayıyor. Eğer aynı olsaydı Kur'an ne diye ikisini ayrı ayrı ansaydı ki? Demek ki ayrı şeylermiş. Dolayısıyla bu iddianın geçerli ve tutarlı hiçbir yönü yok. Bu da ikincisi. Üçüncüsü Katade'nin yorumu, diyor ki Sabiler meleklere tapan bir zümredir. Bunu da bazı şekillerde delillendiriyor. Ama araştırınca görüyoruz ki bunun da tutarlı bir tarafı yok. Dördüncüsü Razi'nin yorumu, o da der ki yıldızlara ve burçlara tapan bir zümredir. Bunlar farklı bir zümre. Özellikle hayatlarında yıldızların ve burçların ikinci dereceden ilah olarak edindiklerini görüyoruz. İkinci dereceden ilah olarak edindikleri için hayatlarında 5 vakit namaza benzer bir ibadet var. Hayatlarında oruç var. Hayatlarında gusül abdestini andıran bir temizlenme aracı var. Bu da bir yorum. Ama aslında bu dört yorumun dışında geriye kalan iki yorum var ki bunlar tarihi rivayetler ışığında daha makul. Onlar nedir? Beşincisi, kendilerini Hazreti Yahya'ya nispet eden ve şu anda da halen varlıkları devam eden, Yahudilikten ayrılmış, tevhid üzere yaşayan bir mezheptir. Ve bunlar bugün çoğunluğu Irak topraklarında olmak üzere İran'da da var. Dünyanın birçok tarafına yayılmış ufak gruplar halinde yaşayan takriben 60 bin 70 bin civarında bir zümredir. Bunu haklı kılan sebep nedir? Haklı kılan sebep dostlar, sabiliğin bizatihi kelime anlamıdır. Sabilik, sebe, Arap dilinde vaftiz etmek demektir. Suya daldırmak demektir, yıkamak demektir, arındırmak demektir. Bu mezhebin böyle bir dini ritüeli olduğu için Ritüelle ifade uyum halindedir. Allahu alem ama Kur'an'ın sabi derken ifade etmek istediği zümre bu olabilir. Bu beşincisi. Altıncısı aslında sahabenin Kur'an anlayışı için bize daha önemli bir ayrıntıyı veren bu altıncı maddedir. Bundaki görüş ise şudur. Mekke toplumu mevcut dini yapılardan herhangi birini kabul etmeyip başka bir dini benimsedikleri zaman Mekkeliler sebbe fulan derlerdi. Filanca dinden çıktı. Filanca mülhit oldu. Filanca atalarının dinini terk etti. Onun için de Allah Resulüne sabi derlerdi Mekkeliler. İbni Ömer çok güzel bir rivayet verir bize. Der ki babam Ömer, İbni Ömer, Abdullah İbni Ömer'i diyoruz. Babası Hazreti Ömer ilk nübüvvetin ilk 6 yılında Allah Resulüne sabi diyordu. 6. yılda Darul Erkam'da iman edince Mekkeliler babama sabi demeye başladılar. Demek ki sabilik o günün Mekke'sinde böyle bir anlamı var. Yani mevcut dini kabul etmeyip farklı bir din benimseyene Sabi ismiyle isimlendirip öyle hitap ediyorlar. Dolayısıyla sabilik konusunda bugün İslami kaynaklarda söylenen bu 6 tane farklı görüşten beşincisi, yani Hazreti Yahya'ya nispet edilen tevhid üzere olan o kesim ile hiçbir dini benimsemeyip İslam'ı benimseyen, ki Mesudi'nin görüşü buna uygundur işte, Hanif olarak yaşayanlar Sabi diye isimlendirilmiş olabilir. Ama netice itibariyle bu söylediğimizde yorumdan öteye geçmez. Sabiliği bizatihi benimseyen ve ben Sabiyim diyerek Hanifler gibi belli bir zümrenin Mekke'de yaşadığını da bilmiyoruz. Bunu da bilmediğimiz için sabilik hakkında çok net şeyler işte bunun için söyleyemiyoruz. Ama bilmemiz gereken son iki maddede saydığım gibi Yahya Aleyhisselam'a kendilerini nispet eden zümre ve Mekke'deki yaygın dini düşüncenin dışında bir dini düşünceyi benimseyen zümre olarak anlayabiliriz. İşte sevgili dostlar, son vahyin ilk muhatapları olan İnsanların düşünce dünyalarında, hayatlarında var olan dini çevrelerden iki tanesi bunlardı. Hanifler ve Sabiler. Geriye kim kaldı? Mecusiler kaldı, onu atlayacağım. Mecusileri çok fazla anlatmaya gerek yok. Asıl üzerinde duracağımız ehli kitap, Yahudiler ve Hristiyanlar. Kur'an'ın indiği coğrafyadaki Yahudiler ve Hristiyanlar, bugünün dünyasındaki Yahudiler ve Hristiyanlar, Kur'an'ın ehli kitap diye andığı ve bazı hususiyetlerini anlattığı kitaba bağlı olan Yahudiler ve Hristiyanlar. Yani o günün Yahudileri ve Hristiyanları. Onu da bir dahaki derse havale ederim inşallah. Rabbim anlattıklarımızdan, dinlediklerimizden bizleri nasiplendirsin. Hayatlarımızda sahabenin hayatında olduğu gibi Kur'ani bir derinlik katsın, Kur'an'la yaşatsın, Kur'an'la da öldürsün inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etubu ileyk. Ve ahire davana enilhamdülillahi rabbil alemin.